Merhabalar, bugün 1386 yılında yaşanan Frenk Yazısı Muharebesi'nden bahsedeceğim. Karamanoğlu Alaaddin Bey, 1. Murad'ın Balkan Seferi'nde olduğunu fırsat bilerek Hamit yöresindeki illere saldırı gerçekleştirmişti. Bunu duyan 1. Murat Bursa'da kışlamış ve bahar ayında Karaman yöresine doğru sefere çıkmıştır. İki ordu Konya Ovası'nda Frenk Yazısı denen bölgede karşı karşıya gelmiş. İki ordunun sayısı da denktir. Bu savaşta vasal devlet olan Sırplardan alınan 2000 asker Osmanlı ordusunda görev yapmaktadır. Osmanlı ordusunun yarısını ve ana hatlarını yaya askerler, azaplar ve yeniçeriler oluşturmakta. Karaman ordusunda ise Alaaddin Bey'in Anadolu'nun çeşitli yerlerinden topladığı Türkmen, Tatar ve Moğol atlılardan oluşmakta. Osmanlı ordusunun merkezinde 1. Murat, sol kanadında Şehzade Bayezid, sağ kanadında ise Yakup Çelebi görev yapmıştır. Bu savaşta gösterdiği üstün maharetler sayesinde Şehzade Bayezid Yıldırım lakabını kazanmıştır. İlk olarak Karamanlılar atağa geçmiş fakat Osmanlı birlikleri karşısında dayanamamış, geri çekilmeye başlamışlardır. Şehzade Bayezid hızlı bir manevrayla Karaman ordusunun etrafını çevirmiş ve kıskaca almıştır. Bu durum karşısında Tatar ve Moğol birlikleri savaş alanından kaçarak uzaklaşmış. Karaman Bey'i Alaaddin Bey ise savaş alanında yalnız kalmıştır. Bir süre çatışmaya devam ettikten sonra kendisinin de kıskaca alınıp esir edileceğini anlayınca savaş alanından kaçıp Konya'ya çekilmiştir. Bunun üzerine 1. Murat Konya'yı kuşatmış ve 12 gün boyunca bu kuşatma sürmüştür. 1. Murad'ın kızı Sultan Hatun aynı zamanda Alaaddin Bey'in karısıydı. Bu sırada Sultan Hatun 1. Murat'tan kocasını affetmesini istemiş. Bundan dolayı 1. Murat Alaaddin Bey'in gelip kendisinin elini öpmesi karşılığında bu affı kabul etmiştir ve Konya muhasarasını kaldırmıştır. Savaştan sonra Beyşehir fethedilmiş ve Bursa'ya geri dönülmüştür. Bu Osmanlı'nın Karamanoğulları'yla yaptığı ilk büyük muharebedir ve kesin Osmanlı zaferiyle sonuçlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Her gün Kick'te yayındayım. Takip etmek isterseniz profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.